Soru kırk bir. Devlet memurları yıllık izindeyken hastalanmaları nedeniyle kendilerine verilen hastalık izninin süresi yıllık izin süresini aşması halinde görevlerine ne zaman başlarlar? A. Yıllık izinlerinin bitiminde. B. Hastalık izinlerinin bitiminde. C. Yıllık izin bitince göreve başlar ve hastalık izni için aynı gün tekrar ayrılır. D. Amirin belirlediği tarihte. Değerli arkadaşlar, bu soruda öncelikle sorunun ne sorduğunu iyice anlamamız gerekiyor. Bu soruda değerli arkadaşlar, öncelikle memurun yıllık izne ayrıldığını düşünüyoruz. Ancak yıllık iznini kullanmakta olduğu süre içerisinde hastalanması sebebiyle istirahat raporu kendisine veriliyor ve istirahat raporu şu dinlenme süresinde, yani yıllık izinli olduğu sürede başlıyor. Ancak yıllık izninin bitiminden sonraki tarihte bitiyor. Buna göre personelin hangi tarihte göreve başlaması gerektiği bize soruluyor. Bu sorunun çözümü direkt kanunun kendisinde yok arkadaşlar. Bu çö- sorunun çözümü Devlet Memurları Kanunu'nun yüz kırk nolu genel tebliğinde açık bir şekilde söyleniyor. Eğer ki hastalık izni için ayrı alınan raporun bitim süresi yıllık izinden yıllık iznin bitim süresini aşarsa devlet memuru hastalık izninin bittiği tarihte göreve başlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Ancak burada söylenmesi gereken önemli bir şeyi daha söylemek istiyorum. Bu arada, yani hem yıllık izinli olduğu hem de sağlık raporunun alındığı sürelerin kesiştiği bölgede oluşan günler yıllık izinden düşülmez. Bunlar raporlu olduğu gün olarak hesaba katılır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Soru kırk iki. Devlet Memurları Kanunu'na göre çalışma saatleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Memurların haftalık çalışma süresi genel olarak kırk saattir. B. Günlük çalışma saatlerinin başlama ve bitme saatlerini ve öğle dinlenme süresini belirlemeye illerde vali yetkilidir. C. Günlük çalışma saatlerinin başlama ve bitme saatlerini merkezde Cumhurbaşkanı tespit eder. D. Cumhurbaşkanı cumartesi ve pazar günlerinden başka günleri hafta tatili olarak belirlemeye yetkilidir demiş. Değerli arkadaşlar, çalışma saatlerini belirleyen ve çalışma saatlerinin tespitini yapan doksan dokuzuncu ve yüzüncü maddeleri birlikte değerlendirdiğimiz zaman memurların haftalık çalışma süresinin genel olarak kırk saat olduğu bilinir.
Günlük çalışma saatlerinin başlama ve bitme saatlerini de illerde arkadaşlar valiler belirlenir. Yine bu maddelerde çok açık bir şekilde belirtilmiştir. Aynı şekilde merkezde de başlama ve bitme saatlerinin Cumhurbaşkanı tarafından tespit edileceği yazılmıştır. Ancak D seçeneğinde arkadaşlar Cumhurbaşkanı cumartesi ve pazar günlerinden başka günleri hafta tatili olarak belirlemeye yetkilidir demiş. Ancak bu seçenekte arkadaşlar eksik yazılan önemli bir ibare var. Cumhurbaşkanı yurt dışı kuruluşlarda, yurt dışı kuruluşlarda bunları belirlemeye yetkili olması gerektiği için D seçeneğinde bir eksik yazılan bir durum var. Dolayısıyla cevabımız yanlış olan seçeneğimiz D seçeneğidir. Soru kırk üç. Kadın memurların doğum ve analık ile ilgili mazeret izinleri hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Çoğul gebelik durumunda doğum öncesi sekiz haftalık analık izni süresine iki hafta eklenir. B. Doğumda veya doğum sonrasında analık izni kullanılırken annenin ölümü halinde isteği üzerine memur olan babaya anne için öngörülen süre kadar izin verilir. C. üç yaşını doldurmamış bir çocuğu evlat edinen memura çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren sekiz hafta süreyle izin verilir. D. Doğum öncesi analık izninin başlaması gereken tarihten önce gerçekleşen doğumlarda sadece doğum öncesi kullanılmayan sekiz haftalık izin doğum sonrasına ilave edilebilir. Değerli arkadaşlar, mazeret izni başlıklı yüz dördüncü maddeye göre seçenekleri değerlendirdiğimiz zaman A seçeneği çoğul gebelik durumunda doğum öncesi sekiz haftalık analık izni süresine iki hafta eklenir ifadesi doğru bir ifadedir. B seçeneğinde doğumda veya doğum sonrasında analık izni kullanılırken annenin ölümü halinde isteği üzerine memur olan babaya anne için öngörülen süre kadar izin verilir. Bu da yine yüz dördüncü maddenin A bendine göre doğrudur. üç yaşını doldurmamış bir çocuğu evlat edinen memura çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren sekiz hafta süre ile izin verilir. Yine doğrudur arkadaşlar. D seçeneğinde doğum öncesi analık izninin başlaması gereken tarihten önce gerçekleşen doğumlarda sadece doğum öncesi kullanılamayan sekiz haftalık izin doğum sonrasına ilave edilebilir demiş. Değerli arkadaşlar, D seçeneğini birazcık açıklamaya çalışalım. Normalde beklenen bir doğum tarihi olur arkadaşlar. Bu doğum tarihinden önce sekiz hafta öncesinde memur isterse izne ayrılabilir.
Ancak planlanan tarihten ve izne ayrılabileceği sekiz haftalık süreden önce de gerçekleşen daha erken doğumlarla beklenen doğum tarihi arasında daha fazla, yani sekiz haftadan daha fazla bir fark oluşmaktadır. D seçeneğinde sadece şu sekiz haftanın doğumda son, doğumdan sonra kullanılabileceği söylenmekte. Ancak yüz dördüncü maddenin A bendine göre ise arkadaşlar yüz, sadece sekiz hafta değil, erken gerçekleşen doğum tarihinden beklenen doğum tarihine kadar, e, oluşan günler kadar izin doğum tarihinden sonra doğumdan sonraya eklenir olması gerektiğinden D seçeneği yanlış oluyor. Soru kırk dört. Günün yirmi dört saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışma saat ve usulünün tespitine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Günün yirmi dört saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışan devlet memurlarının çalışma saat ve şekilleri Cumhurbaşkanlığı tarafından düzenlenir. B. Kadın memurlara tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğin yirmi dördüncü haftasından önce gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilebilir. C. Engelli memurlara isteği dışında gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez. D. Kadın memurlara doğumdan sonraki iki yıl süreyle gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez. Değerli arkadaşlar, altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz birinci maddesi günün yirmi dört saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışma saat ve usulünün tespitini açıklamaktadır. Bu maddeye göre günün yirmi dört saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışan devlet memurlarının çalışma saat ve şekilleri Cumhurbaşkanlığı tarafından değil, kurumlarınca belirlenir. Dolayısıyla A seçeneği yanlıştır. B seçeneği kadın memurlara tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğin yirmi dördüncü haftasından önce gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilebilir. Burada verilebilmesinin şartı arkadaşlar raporla ortaya konulmasıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. C seçeneğinde engelli memurlara isteği dışında gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez. Yine yüz birinci maddede belirtilmiştir. Kadın memurlara doğumdan sonraki iki yıl süreyle gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez ifadesi de yine yüz birinci maddede belirtildiği için yanlış olan seçeneği de aradığımızdan cevabımız A seçeneği olacaktır.
Soru kırk beş. üç defa başarı belgesi alan memurlara aşağıdaki belgelerden hangisi verilir? A. Takdirname. B. Üstün başarı belgesi. C. Teşvik. D. İkramiye. Kanunun yüz yirmi ikinci maddesi başarı, üstün başarı değerlendirmesi ve ödül başlığı altındadır. Bu maddede arkadaşlar üç defa başarı belgesi alan memurlara üstün başarı belgesi verilir dendiğinden dolayı cevabımız B seçeneğidir. Soru kırk altı. Aşağıdaki disiplin cezalarından hangileri uygulandıktan beş yıl sonra özlük dosyasından silinebilir? A. Uyarma, aylıktan kesme. B. Aylıktan kesme, kınama. C. Uyarma, kınama. D. Uyarma, kınama, kademe ilerlemesinin durdurulması. Değerli arkadaşlar, kanunun yüz otuz üçüncü maddesi disiplin cezalarının bir süre sonra özlük dosyasından silinmesi başlığı altındadır. Bu maddede devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur, uyarma ve kınama cezalarının uygulanmasından beş sene, diğer cezaların uygulanmasından on sene sonra atamaya yetkili amire başvurarak verilmiş olan cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir hükmü yer almaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar beş yıl sonra biz hangi e, disiplin cezalarının silinmesi için başvuruda bulunabiliyormuşuz maddeye göre? E, uyarma ve kınama cezaları için başvurumuzu yapabiliyormuşuz. Soru kırk yedi. Uygulanmasından on yıl sonra özlük dosyasından silinebilecek disiplin cezaları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Uyarma, aylıktan kesme. B. Aylıktan kesme, kınama. C. Uyarma, kınama, kademe ilerlemesinin durdurulması. D. Aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması. Değerli arkadaşlar, bir önceki sorumuzda da belirttiğimiz gibi uyarma ve kınama cezalarında arkadaşlar beş yıl geçtikten sonra beş yıl geçtikten sonra aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarından sonra on yıl geçtikten sonra atamaya yetkili amire başvurarak verilmiş olan cezaların özlük dosyasından silinmesi istenebilir. Zaten memuriyetten çıkarılmayla ilgili disiplin cezasında ise böyle bir şeyin yapılması mümkün olmadığından bu sorudaki on yıl için cevabımız aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması, yani D seçeneği olacaktır.
Soru kırk sekiz. Devlet memurlarına kimler ödül verebilir? A. Merkezde bağlı veya ilgili bakan, illerde valiler. B. Merkezde atamaya yetkili amirler, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar. C. Merkezde bağlı veya ilgili bakan, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar. D. Merkezde atamaya yetkili amirler, illerde valiler. altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz yirmi ikinci maddesi arkadaşlar başarı, üstün başarı değerlendirmesi ve ödül başlıklıdır. Bu maddeye göre üç defa başarı belgesi alanlara üstün başarı belgesi verilir demiş. Üstün başarı belgesi verilenlere de merkezde bağlı veya ilgili bakan ve illerde valiler tarafından uygun görülmesi halinde ödül verilebilir dediği için kırk sekizinci sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Soru kırk dokuz. Kanunda belirtilen şartlarda merkezdeki memurlara başarı belgesi vermeye kim yetkilidir? A. Müsteşar. B. Bakan yardımcısı. C. Bağlı veya ilgili bakan. D. Cumhurbaşkanı. Bir önceki soruda da belirttiğimiz üzere arkadaşlar yüz yirmi ikinci madde başarı, üstün başarı değerlendirmesi ve ödül başlıklıdır. Bu maddede arkadaşlar merkezde bağlı veya ilgili bakan, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar tarafından başarı belgesi verilebilir dediği için ve bizim sorumuzda da merkezde kim yetkilidir diye sorulduğu için cevabımız C seçeneği, yani bağlı veya ilgili bakan olmalıdır.